Ve şimdi bir özel sorumuz daha var. Tabii bu rekabetle ilgili bir sorular. İsterseniz cevaplayabilirsiniz, istemezseniz tabii cevaplayamayabilirsiniz. Samsung'u sizlere sormak istiyoruz. Çünkü Samsung da artık NX1 diye bir cihazıyla beraber çok büyük bir salon kiraladı burada. Gelen ziyaretçileri karşılıyor. Profesyonel fotoğrafçılar için Samsung'un konumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü bize ilk iki sorulan marka Canon, Nikon'du. Şimdi de Samsung var. Çok rekabetçi bir, agresif bir marka olarak düşünüyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Hem ürünlerini hem markayı.
Hı hı. Şöyle, Samsung'un aslında tabii ki çok geniş bir ürün yelpazesi var. Yani sadece fotoğrafçılık değil, biliyorsunuz beyaz eşyadan yani aklınıza alabileceği televizyon ve benzeri birçok üründe. Burada bence Canon, Nikon gibi firmaların Samsung'dan farkı, Canon ve Nikon'un gerçekten bu işin özelinde fokus bir şekilde çalışıyor olup bu işe çok daha fazla zaman ayırması, bu işi çok daha detaylı şekilde düşünüp ona göre hareket, aksiyon alması ve buna göre stratejinin belirlemesi. Ama tabii ki Samsung'un da inanılmaz bir teknolojik altyapısı var. Bu geniş ürün yelpazesinden dolayı ortaya çıkan. Türkiye'de son zamanlarda gördüğümüz şey şu, Samsung aynasız, yani mirrorless diye tabir ettiğimiz teknolojideki kameralarına yatırım yapıp o kameralarla piyasada yer alıyor. Burada açıkçası Canon ve Nikon şu anda çok iddialı değil. Pazar gerçeklerine de baktığımızda çok yoğun bir talep de yok bu segmentte. Ama tabii ki Samsung büyük marka, büyük marka yatırımları yapıyor, büyük tanıtım aktiviteleri yapıyor. Tabii ki bir şekilde bir talep ortaya çıkıyor ve makinelerini de satıyorlar. Ama dediğim gibi biz Canon özelinde biraz daha uzak bir noktadayız aynasız konusunda ve biraz daha yavaş hareket ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz bizim diğer tarafta SLR makinelerimiz, kompakt makinelerimizle de çatışabilen bir noktada aynasız kameralar. Şu an en kritik konu bu. Bunun yanı sıra Samsung genelde olumsuz anlamda söylemiyorum ama agresif pazar payı almaya yönelik çalışan bir marka. Tabii ki pazarın neresinde boşluk görürse teknolojisiyle, markasının da kalitesiyle buralara giriyor ve tabii ki pazardaki diğer oyuncuları yer yer zor durumda bırakıyor.